Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Encümen üyelerimizin tamamının katılımıyla dokuz Eylül iki bin yirmi dört tarihli encümen toplantısını açıyorum. Bugünkü encümen toplantısında belediyemiz başkanlığınca encümen gündemine alınan bir gündem konumuz var. Gündem maddesi iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu açık teklif usulü ile yapılacak taşınmaz satış ihalesi ve bu ihalede canlı olarak yayınlanacak. Evet, satış ihalesine başlayalım.
Tamam. Kurtuluş Mahallesi, İrfan Gümüşel Caddesi, iki yüz on Ada, yetmiş iki Parsel, Zemin Kat, No altmış iki adresinde bulunan dükkanın satış ihalesi için iki katılımcı mevcuttur.
Alalım dosyaları. Dost gelsinler. Şöyle sandalyeleri öne çekelim oturun. Birinci katılımcı Ali Uyar. Dosyası tamam. İkinci katılımcı Hüseyin Çağrı Çamaşırcı. Tamam dosyası.
İş yerinin muhammel bedeli yedi yüz bin lira. Geçici teminatı yirmi bir bin lira. Teklifler on bin T L ve katı olarak artırım yapılacak. Evet, birinci katılımla başlayalım.
Ali Uyar.
Ali Uyar, teklifinizi alalım.
Yedi yüz on bin.
Evet.
Yedi yüz yirmi.
Evet Ali Bey.
Yedi yüz otuz bin.
Hüseyin Bey.
Yedi yüz kırk bin.
Evet abi.
Yedi yüz elli bin.
Yedi yüz altmış.
Evet, buyurun.
Yedi yüz yetmiş bin.
Sekiz yüz.
Ben çekiliyorum.
Hayırlı olsun.
Evet Hüseyin Bey, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çekiliyorum. Dinliyorum. Söylediğiniz şey geç.
<clears throat> Dinliyorum Zafer.
Bu toplantıda imza kabul görmeyeceğim imza.
Altına imza. Tamam. Hüseyin Bey, aynen kabul ediyorum. Altına imza.
Hı hı. Hı.
Mülkiyeti belediyemize ait ilçenin Kurtuluş Mahallesi, İrfan Gümüşel
Evet, Çay İsmail.
Biraz daha alayım başkanım.
Caddesi iki yüz on ada yetmiş iki parsel altmış iki nolu dükkanın en yüksek teklifi Hüseyin Çağrı Çamaşırcı tarafından sekiz yüz bin T L ile verildi.
Geliyor. Çamaşır.
İthamine onaya sunmak üzere oturumu kapatıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.